Teşekkür ederim anne.
Neden teşekkür ediyorsun?
Çünkü istediğimi yapmayı kabul ettin.
Aa, bu kıyafeti giydiğim için yani. Ondan teşekkür ediyorsun.
Evet.
Evet, bu elbisenin içinde çok güzel görünüyorsun.
Teşekkür ederim. Hadi şimdi... Hmm. Tatilde bile babanız hep telefonla meşgul. Bundan hiç hoşlanmadınız değil mi? Ben de hoşlanmadım.
Ne yapacağız şimdi?
Şimdi ne yapacağız peki?
Bir şey düşünmemiz gerek. Ben gidip babanızla konuşacağım. Siz de beni destekleyin.
Ne yapıyorsun?
Ben... Ben sana bir şey sormak istiyorum. E, sen ne yapıyorsun?
Çok kötü bir şey.
Çok kötü bir şey.
Ne yapmışım?
Buraya geldiğinden beri telefonunla, dosyalarınla meşgulsün. Bu çok kötü bir şey.
Hep telefonuyla meşgul.
Hep telefonuyla meşgul.
Evet, doğru. Bu şekilde olmaz. Telefonu bana ver hadi. Onunla ilgilenme.
Dur!
Şimdi telefonu kapatacağım. Bu kadar.
Neden onu kapattın Arti? Neler oluyor?
Olanlar ortada. Buraya tatil için geldik. Baksana. Şunların yüzlerine bak. Zavallı çocuklar çok üzülüyor. Sense burada iş görüşmesi, dosyalar, bir şeylerle uğraşıyorsun. Bunların sonu gelmiyor Yaş.
Bak Arti, önemli bir konu vardı. O yüzden meşguldüm. Telefonumu ver. Bir iş görüşmesi yapmalıyım.
Tamam. Beni asla anlamayacaksın. Telefonunu açtım. Telefonunu geri alabilirsin. Görüşmelerinle, dosyalarınla meşgul olabilirsin. Ben çocukları alıp Bhopal'e gidiyorum. Burada kalmak istemiyoruz. Sıkıldık artık. Bhopal'de daha iyiydik.
Evet, gidiyoruz.
Evet, gidiyoruz.
Doğru. Hadi çocuklar.
Arti, beni dinler misin?
Hayır Yaş. Sen bizi çok üzdün.
Evet baba, sen bizi gerçekten çok üzdün.
Evet baba, sen bizi gerçekten çok üzdün.
Arti.
Hayır Yaş. E, burada kalmayacağız. Biz geri dönüyoruz.
Biz geri dönüyoruz.
Biz geri dönüyoruz.
Ben gidiyorum.
Arti. Hiçbir yere gitmiyorsun. Çocuklar da gitmiyor. Kimse bir yere gitmiyor. Üzgünüm Arti. Al telefonumu. Kapatabilirsin.
Teşekkür ederim Yaş.
Gidip çocuklarla konuşayım.
Yaş benden özür mü diledi? Harika. Babri'nin büyük annesinin formülü işe yaradı. Sessiz bilginin üstünde etkili oldu. Şimdi sen de bir haftalığına tatile çıkıyorsun. İyice dinlenirsin.
Hapç!
Gördün mü? Benim tahminlerim doğru çıktı. Arti Mumbai'de kocası ve çocuklarıyla birlikte eğleniyor. Ama sen burada mutfağın içinde, ocağın başında sıcaktan terliyorsun. Arti seni parmağında oynattı. Arti bunu çok iyi başarıyor. Pratik gibi basit bir kocayı bile avucunun içine almayı başaramadın. Bir de Arti'ye bak. Yaş gibi inatçı bir adamı parmağında oynatmayı başarıyor. Kız her şeyi öğrendi. Yaş Mumbai'ye gitmeyi kabul etmemişti ama Arti Yaş'ın fikrini değiştirme konusunda hiç zorlanmadı doğrusu. Hatta Gayatri dahil ailedeki herkes daha önce çok karşı çıkmışlardı. Arti tatile giderse çok talihsiz bir şey olacak dediler. Aslında tatile gitmek senin yaşındaki gelinlere göre bir şey. Onunla ilgisi olmamalı. Çünkü o zaten hayatını yaşadı. Ama buna rağmen herkes onu zorla balayına gönderdi. Bu yaşta o şekilde tatile gitmek ona yakışıyor mu hiç? O yüzden sana şunu söylüyorum Paridi. Sen de kocanı kontrol altına almayı öğren. Ancak o zaman istediklerini yapabilirsin. Yoksa bu evde iyice ezik bir gelin haline geleceksin.
Hayır olmaz. Ben öyle biri değilim. Başkalarına hizmet için kendimi feda edemem. Kendi kaderimi onların ellerine bırakamam. Farkım bu. Ben asla Arti gibi olamam. Kendi hakkım için yalvarmam.
Yemin ederim Paride, inan bana. Sana bir düşmanlığım yok ama ne yapabilirim? Arti'nin mutlu ve huzurlu hayatını zehirlemem için seni kullanmaktan başka çarem yok ki.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.